Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Şöyle bambu kapaklı dekorlu kavanozlar var. Bunlar şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Şu şekilde bu bayağı büyükmüş bir de. Ne kadarmış ki? 970 cc çapında. Bunun farklı desenleri de var tabii ki. Şöyle. İki farklı yani desenleri var. Fiyatları 99 lira ve daha küçük boyu var. Bunların da desenleri aynı şekilde. Şöyle bunlar ama daha küçük. Fiyatları bunların da 89 lira. Ayaklı şekerlik var. Onu da göstereyim. Bu da şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bunun da 59 lira. Bu da gayet güzelmiş. Ve burada un eleği var. Şöyle. Bunların da fiyatları 49 lira. Evet, burada dondurma kaseleri var. Üçlü olarak satılıyor. Ama fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar gelecek haftanın ürünleri galiba. Ondan fiyat yazmıyor. Evet, bu şekilde üçlü olarak satılıyor. Dondurma kaseleri tatlı kasesi olarak da kullanılır. Grislov markasının 3 adet oluyor bu. Ve altın simli çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bu kaseymiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları 89 lira bu kaselerin. Onları da bakalım. Evet, bu şekilde kaseler gerçekten de güzelmiş.
Bu da odur.
Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 89 lira. Evet, burada da çay tabağı altlığı var. Şöyle. Bunun da fiyatı 139 lira. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle Paşa Bahçe'nin servis tabakları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Şöyle bir tane de kutuda bir tanesini gösterdim sizlere. Fiyatları ise 79 lira. Evet, burada da şöyle standlı sıvı sabunluk var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 199 lira. Böyle iki adet var arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Bu da böyle şu şekilde. İkisi de desenli oluyor. Evet, bu da kaşıklı mama termosu var. Şu şekilde bir ürün. Şöyle kaşığı yanında. Fiyatı ise 289 lira. Bunlar da böyle bebekler için çok güzelmiş.
Evet, burada da şöyle şarjlı su pompası var. Şöyle bir ürün şarj edilebiliyor. Fiyatı ise 199 lira. Evet, burada da şöyle 3 bardaklı çelik termos. Şöyle bir bardağı da zaten kapağında. Fiyatı 549 lira. Ve burada altın simli kurabiyelik var. Onu da göstereyim sizlere. Evet şöyle. Bunlar kurulu değil arkadaşlar. Böyle iki katlı oluyor. Fiyatı 199 lira. Evet, bu da böyle ayaklı simli şöyle kek kalıbı oluyor şu şekilde. Bunun da fiyatı 189 lira. Bu 32 santim çapında oluyor. Evet, burada da şöyle altın simli pasta tabağı var. 6 adet küçük. Bir adet de şu alt tarafta büyük var arkadaşlar. Fiyatları ise 299 lira. Bu şekilde. Bunlar Colarina markasının ürünleri oluyor bu hafta bu şekilde. Çok güzel bir marketlerde ürünler var. Evet, burada da standlı tahta seti var. Şöyle kesim tahta seti. Şu şekilde. Şöyle arkasında göstereyim. 3 farklı renkli böyle. Fiyatları 249 lira. Evet, Onvo'nun da çay makinesi var. Şöyle. Ama fiyatı yok. Bu da gelecek haftanın ürünü galiba arkadaşlar. Ve burada Kumtel'in de halı koltuk temizleme makinesi var. Fiyatı ise 3790 lira fiyatı bu şekilde. Ve burada derin tencere ve karnıyarık tenceresi var. Onları da göstereyim. Chefs markasının ürünleri oluyor. Karnıyarık tenceresi 22 santim ve derin tenceresi var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise karnıyarık tenceresi 399 lira ve derin tenceresine bakalım var mı diye ona da evet, şu şekilde bayağı büyükmüş arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bu da 24 santim çapında Chefs markasının fiyatı ise bunun 469 lira. Gayet güzelmiş. Bayağı büyük yani arkadaşlar. Şu şekilde bir ürün. Evet, burada da su bardakları var. Desenli şu şekilde. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri oluyor. Bunlar da çok güzel ürünler arkadaşlar. Şöyle bardaklar. 3 farklı deseni var. Şöyle bir göstereyim. 3 farklıdan fazla bakayım. Şu bardaklar gerçekten çok kullanışlı, çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunlardan. Şöyle de Çok güzel desenleri var. Bunlar gelecek haftanın ürünleri oluyor. Ve burada da bu şekilde bunlar da gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Çerezlik olarak geçiyor. Altılı metal tepsi ve çerezlik seti olarak geçiyor. Şöyle farklı desenleri var mı diye bakayım. Evet, pembe renkte olanı da var. Şu şekilde. Çok güzel böyle desenleri var. Fiyatlarını ama göremedim. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim size. Ve burada da metal kutular var. Şöyle düzenleyici olarak da kullanılır. Gerçekten bu da çok güzelmiş. Böyle ahşap görünümlü iç kısmı. Hem dikdörtgen hem de şöyle yuvarlak olanı var. Gerçekten de çok güzelmiş bunlar. Şöyle ben çok beğendim. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle SM markasının şöyle terlikleri var. Bunda şöyle bir de bu şekilde de krem rengi olanı var. Fiyatları ise bunların 289 lira. Fiyatı bu şekilde. Ve burada da yine böyle badyalar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı yok arkadaşlar. Bunlar da galiba gelecek haftanın ürünleri. Bakalım şöyle de süzgeçler var. Bunlar da yer kaplamıyor. Gerçekten de çok güzel böyle. Şu anda bunların da fiyatı yok arkadaşlar. Şöyle ürünler. Ve bakalım başka neler varmış. Gelecek haftanın ürünleri bayağı var arkadaşlar bu hafta. İşte fiyatı olmadığı için şöyle de göstereyim. Bunlar da ikili kavanozlar. Bunlar çok güzel kullanışlı. Paşabahçe'nin ürünleri oluyor. Şöyle ikili olarak satılıyor. Gerçekten de bunlar çok güzel. Fiyat olarak şu anda söyleyemiyorum. Ve burada Love markasının da şöyle saklama kapları var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Hem pembe hem yeşil rengi var. Şöyle ikisini birden göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada pipetli bardaklar var. Fiyatları 22 lira. Bunlar da böyle farklı desenleri var mı? Şöyle hem kız çocukları için hem erkek çocukları için bayağı desenleri var. Ve burada daha küçük boy badyalar var. Onlar da az önce gösterdiğimin daha küçük boyu oluyor. Bu şekilde.
İkili şöyle bölmeli saklama kapları var. En büyüğünü göstereyim önce. Şöyle en büyüğü bu oluyor. İki bölmeli oluyor bunlar. Lav markasının 1700 cc çapında. Fiyatı 189 lira. Orta boyu var. Onu da göstereyim. Bu da 1120 cc çapında. Fiyatı 149 lira. Ve en küçük boyu var. Bu da 720 cc çapında, fiyatı 119 lira. Bunlar da şöyle şekilli buzluklar var. Bunlar da şöyle üçlü olarak satılıyor. Şöyle yıldızlı. Şöyle görsel de göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Ama bunların da tabii fiyatı şu anda göremedim. Evet, burada şöyle cam kaşıklıklar var. Şu şekilde altılı olarak satılıyor. Fiyatı 34 lira. Şöyle de farklı desenleri, şöyle uç kısımları farklı oluyor. Bir de şöyle de farklı oluyor. Ve burada şöyle krema pompaları var. Fiyatları 55 lira. Şöyle bir göstereyim. Ve burada bambu şekilli pipetler var. Bunlar da hemen çıkıyormuş. Şöyle bir tane başka bir tane alayım. Şu şekilde fiyatları ise 75 lira. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Ve burada şöyle buzluklar var arkadaşlar. Çikolata içinmiş bunlar da. Bunların da fiyatı şu anda göremedim. Evet, şu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim. Mama kaşıkları oluyor. Papatyalı üçlü şekilli böyle. Fiyatları bunların da 55 lira. Evet, bu da silikon diş, bunda mama kaşığıymış pardon. Bu 55 lira. Bambu kaşıklar 75 liraymış arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bakalım şöyle patates dilimleyici var. Şu şekilde. Bakalım bu şekilde de bir şöyle farklı renk seçeneği var. Bunların fiyatları şu anda göremedim. Yaylı masa kıskaçları var. Fiyatları 20 lira. Bakalım şöyle kurabiyelik şekilli böyle şekil veriyor. Bunların da fiyatları 35 lira. Şöyle hem yuvarlak hem dikdörtgen Silindir olarak geçiyor gerçi. Şöyle bunlar da fiyatları 35 lira. Ve burada da silikon saplı servis gereçleri var. Bunlar da şöyle bir göstereyim sizlere, başka farklı modelleri var mı diye. Gerçekten de çok güzel ürünler. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise 99 lira. Başka ne varmış? Evet, şu üç gösterdiğimin de çeşitleri var. Ve burada pasta servis seti var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 99 lira. Şöyle Okey markasının ve burada da altıgen rendeler var. Şöyle bu da fiyatı 129 lira. Evet, burada da şöyle dörtlü süt mama kapları var. Fiyatları ise 43 lira. Ve 7 bölmeli makyaj organizesi var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bunun 79 lira. Ve çelik termos var. Onu da pardon, çelik sütlük var. Onu da göstereyim sizlere şu şekilde. Bunun da fiyatı 189 lira. Bunlar 14 santim çapında oluyor. Evet, burada da biberon kurutucular var şu şekilde. Fiyatları 49 lira. Ve burada şöyle kapaklı silikon kaseler var. Bunlar da bebekler için bu şekilde, fiyatları 399 lira. Evet, burada da şöyle kurabiyelik var. Bunun da fiyatı 85 lira. Bu 1.35 santim, yani 1,5 santime litreye yakın. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Bu da daha az önce gösterdiğim şöyle daha büyük kurabiyelik. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Fiyatı 85 lira. Evet, burada da şöyle boncuklu bardak var. Fiyatı 99 lira. Bu da gayet güzelmiş böyle. Çok şık güzel bir bardak. 350 cc çapında. Evet, bu da çift çidarlı kupa bardağı var. Bu da 200 cc çapında. Fiyatı 99 lira. Evet, bu da böyle küçük bir böyle bir vazo arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da fiyatı şu anda göremedim. Şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da cam matara var. Bambu kapaklı, fiyatı 239 lira. Ve burada da yine böyle makyaj organizesi var arkadaşlar. Onun da fiyatı şu anda göre içi bölmeli kapaklı. Evet, bu da şöyle bir ürün arkadaşlar. Kapaklı çok güzel bir ürün.
Fiyatı 169 lira. Evet, bu da çok katlı organize var arkadaşlar. Şöyle 47-26 santim çapında, fiyatı 169 lira. Bu gerçekten çok güzel bir ürünmüş. Şöyle. Evet, burada da şöyle boncuklu, şöyle şekilli bardak var. Bunun da fiyatı 99 lira. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Fiyatı 99 lira. Şu şekilde ürünler 2 adet var. Her biri 28 santim çapında, cc çapında, şöyle 280 cc çapında ve yuvarlak şöyle çerezlikler var. Onları da göstereyim. Bunların da fiyatı şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada şöyle alez bebek alezi var, sıvı geçirmez. Fiyatı 99 lira. Ve şapkalar var çocuklar için, bebekler için. Fiyatları 135 lira. Ve şöyle de şapka çeşitleri var, 149 lira. Evet, şöyle de 3 çeşit şapkası var arkadaşlar. Bunlar bebekler için. Fiyatları 79 lira. Ve burada şöyle jagarlı peştemaller var. Onları da göstereyim. Evet, bunlar da şu anda göremiyorum. Ve burada şöyle alt açma örtüsü var. Fiyatı 349 lira mı? Şöyle gene bir bakayım. Fiyatlar burada çok karışık arkadaşlar. Çok amaçlı. Evet. 349 liraymış arkadaşlar. Bu gerçekten güzelmiş. Böyle çok amaçlı. Böyle de önlük çeşitleri var. Onların da fiyatları 24 lira ve burada da şöyle penye ter bezleri var. Bunlar gerçekten de güzelmiş şöyle. Fiyatları ise 45 lira. Evet, burada da yağlıklar var şu şekilde. Fiyatları ise bunların 24 lira. Bir bakalım başka. Tam bez şortlar var. Kadın ve erkekler için fiyatları 200 lira. Şu şekilde ürünler. Böyle farklı renk seçenekleri de var. Şu şekilde kırmızı olanı, lacivert ve siyah renkte olanları var. Ve burada da Kumtel'in şöyle vantilatörü var. Şu şekilde masaüstü. Fiyatları ise bakalım ne kadarmış. Evet, bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Çünkü bazı ürünler o kadar sepetler dolu ki.
Evet, burada da şu şekilde blender seti var arkadaşlar. Bunların da fiyatlarına bakalım. Şu şekilde. Evet, blender seti şöyle bir ürün. Şu şekilde bir ürün. Mini blender seti olarak geçiyor. Ve burada kaymaz şöyle çocuk taburesi var. Bunu da göstereyim sizlere şu şekilde. Bunların da fiyatı, evet, bunu da göremedim arkadaşlar ama şöyle silikon saplı kesim panoları var. Fiyatları 79 lira ve bambu şöyle sunum tabakları var. Evet, bu da şu şekilde Banette markasının ürünü 319 lira. Evet, bu da arılı mama kabı var. Fiyatı 89 lira şu şekilde. Ay şöyleymiş diyoruz. Şu şekilde bir ürün. Evet, burada da Paşabahçe'nin patiseri şöyle kapaklı servis tabağı var. Fiyatı ise bakalım ne kadarmış. Fiyatı ise 269 lira. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Evet, burada da nakışlı kırlent var. Bu da böyle bu şekilde bir ürün. Başka bakalım başka neler varmış. Şöyle bir şort var arkadaşlar. Erkekler için deniz şortuymuş. Bakalım şurada. Bu ne? Hoparlör şöyle. Evet, Morilla'nın şöyle çift kişilik nevresim seti var. Fiyatı bakalım ne kadarmış. Bunun da fiyatı yok arkadaşlar. Şöyle. Ve çocuklar için olanı var. Bakalım şöyle tek kişilik nevresim setiymiş bu da. Bunun da fiyatı evet 289 lira tek kişilik arkadaşlar. Evet, burada da şu çok amaçlı organize var bebekler için. Şöyle hem mavi hem pembe renkte. Ve burada da çok amaçlı organize 3 gözlü oluyor. Onun da fiyatı 99 lira. Şu şekilde bir ürün. Evet, bunlar da hem mavi hem pembe renkte oluyor. Termos var arkadaşlar. Beslenme çantası olarak geçiyor. Onların da fiyatları şöyle bir bakayım. Evet, Evet, bunun da fiyatını göremedim. Yorumlar kısmında yazarsanız biz de yazarız arkadaşlar. Söylerim sizlere. Porsiyon şu şekilde silikon mama tabakları var. Fiyatları 259 lira. Ve şöyle badiler var. Fiyatları 80 lira bunlar da şu şekilde. Hem mavi hem pembe renkte askılı ve kalın askılı olarak var. Ve mama önlükleri var. Bunlar da şöyle. Onların da fiyatı ne kadarmış bakalım. Silikon mama önlüğü 259 lira. Evet, burada da şöyle de tıraş makinesi var. Onların da fiyatı göremedim ve burada şöyle kocaman böyle bir kamyonet var arkadaşlar. Fiyatları ise evet şöyle. Evet, bunun da fiyatını göremedim ama kocaman bir kamyon oluyor. Şöyle kesim, meyve kesme şeyleri var. Şöyle fiyatları 115 lira. Su atışı var. Fiyatları ise 300 lira. Top atışı oluyor pardon. Evet, şöyle de su atışı var. Bu da 115 lira. Çeşitli tuvalet eğitim kitapları var. Fiyatları bakalım. Evet, bunların da fiyatı, birçok ürün fiyatı yok arkadaşlar. Şöyle toplar var. Fiyatı 100 lira. Evet, burada da şöyle bas, bırak, polis arabaları var şöyle. Fiyatları 79 lira ve desenli toplar var 69 lira. Ve burada da şöyle dinozorlar var. Fiyatları 89 lira. Şu şekilde de arabalar var. Fiyatları 89 lira. Metal arabalar var. 200 lira. Evet, burada da oyuncak köpek var. 300 lira. Oyuncak tamir seti var. 169 lira. Evet, burada da böyle üçlü salıncak var. Üçü bir arada. Onu da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Evet, burada da böyle terlik çeşitleri var. Fiyatları değişik tabii ki. Şöyle sizlere göstereyim. Çeşit çeşit böyle terlik modelleri var. Şöyle fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar. Şöyle çeşit çeşit böyle terlikler var. Model ve renk seçenekleri tabii ki. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.